İzmir'in Buca ilçesine bağlı Çamlıkule'de bulunan ve C H P Seçim İrtibat Bürosu olarak kullanılan kahveye saldırı yapıldığı iddiası İzmir'de siyasi tansiyonu yükseltti. C H P İzmir milletvekilleri ve bölgedeki adaylar seçim bürosuna giderek tansiyonu düşürmeye çalıştı.
Siz provokasyona gelmeyin. Bir yavaş yavaş evlerimize de dağılın.
Biz size güveniyoruz başkanım, onları alın gelin buraya.
Zaten zaten bir şey söyleyeceğim. Zaten biz kazanıyoruz. Bununla ilgili kaygımız da yok. O yüzden de sakin sakin şu bir haftayı da geçirelim. Pazarı da geçirelim ama itiraz süresi de geçirelim. Ondan sonra daha bol bol sohbet ederiz. Zaten sonunda şunu söyleyeyim. Taş atanlar değil eliyle kalp yapanlar kazanacak. O yüzden biz kalp yapmaya devam edeceğiz.
Evet.
Sevgi vermeye devam edeceğiz her yerde.
C H P'ye ait seçim bürosu basmakla suçlanan AK Parti İzmir Milletvekili adayı Savcı Sayan, asıl saldırıya uğrayanların kendileri olduğunu ve seçim otobüslerinin zarar gördüğünü söyledi. Amatör kamera tarafından çekilen görüntülerde ise seçim bürosu olarak kullanılan kahvehane önünde ve içindeki iki grubun birbirlerine çeşitli maddeler attıkları görülüyor. Yaşanan bu gerginliklerin ve karşılıklı açıklamaların üzerine AK Parti ve Cumhuriyet Halk Partisi İzmir İl Başkanları Bilal Saygılı ve Şenol Aslanoğlu, Cumhuriyet Meydanı'nda ortak basın toplantısı düzenledi. Alana da yan yana birlikte gelen iki başkan sağduyu ve itidal çağrısı yaptı.
Dün yaşanan olaylar nedeniyle biz her iki il başkanı da şiddet nereden gelirse gelsin, hangi sebeple, hangi bahaneyle üretilirse üretilsin, şiddetin olmamasını istiyoruz. Tabii ki siyasi rekabet olacaktır ama herhangi bir gencimizin burnu kanamadan bu süreçlerin tamamlanmasını istiyoruz. Kardeşlik içerisinde, birlik içerisinde seçim gününe kadar İzmir'den tüm Türkiye'ye kardeşlik ve barış mesajları vermek istiyoruz. İnşallah hiçbir tartışma, şiddet olayı yaşanmadan seçimi bir demokrasi şöleni olarak bitireceğiz.
Dün e, mevkidaşım Şenol Başkanım beni aradı, nezaketli bir şekilde davet etti. Beraber bir görüşme yapalım diye ve kendisi de her zaman telefonla istişare ederek, görüşerek birçok konuyu ele alıyoruz. Yine dünkü mesele ve daha önceki meselede ele aldığımız gibi bugün de beraber sizlerin huzurunuzdayız. Biz her iki partinin il başkanı olarak İzmir'imizde, güzel İzmir'imizde birlik beraberliği, kardeşlik hukukunun gerektirdiği davranışları her zaman destekleyen, şiddete karşı duran, dik duran, kimsenin üzülmesini istemeyen iki il başkanıyız. Ve partilerimiz de bu şekilde, bu minvalde olacağını ve davranışlar bu şekilde olacağına inancımız da tamdır. Her zaman bu kardeşlik hukuku çerçevesinde güzel İzmir'imize yakışır bir şekilde seçimlere gidiyoruz ve hiçbir şiddeti, hiçbir eylemi, olumsuz eylemi, eylemi şehrimizin marka değerine, kardeşliğine, beraberliğine, birliğine sıkıntı çıkartacak hiçbir eylemi kabul etmediğimizi özellikle burada saygıdeğer basın mensupları huzurunda ifade etmek istiyorum. Ve yine biz İzmir için hep beraber çalışmaya devam edeceğiz. Kazanan İzmir olacaktır. Sağ olun.
Bir görüntü verelim. Fotoğraf verelim.